Pava Education kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size İtalya'da öğrenim, kültür ve yeniliklerin merkezi olan Milano'ya götürüyoruz. En iyi teknik üniversiteler arasında ön plana çıkan Politecnico Di Milano Üniversitesi'nden gelin birlikte bahsedelim. Politecnico Di Milano, bin sekiz yüz altmış üç yılında kurulan ve yaklaşık kırk altı bin öğrenciye ev sahipliği yapan bir teknik üniversitedir. Mühendislik, mimarlık, bilim ve tasarım alanlarında birçok lisans ve yüksek lisans programları bulunmaktadır. Milano merkezli Politecnico Di Milano'nun toplam yedi kampüsü bulunmaktadır. Bunlardan ikisi Milano'dayken diğer beşi ise Lombardiya bölgesinde ve Emilia-Romagna bölgesinde konumlanmaktadır. Öğrencilerine sağladığı disiplinler arası işbirliği fırsatları ile mezunlarını çok yönlü profesyoneller olarak yetiştirir. Politecnico Di Milano, uluslararası arenada tanınmış bir üniversite olarak kabul edilir ve en güncel üniversite dünya sıralamasındaysa yüz yirmi üçüncü sırada yer almaktadır. Mezunları arasında saygın bilim insanları ve Nobel ödüllü kişiler de bulunur. Politecnico Di Milano, öğrencilere pratik deneyim kazandırmak için geniş laboratuvar ve atölyelerle donatılmıştır. Mühendislik ve tasarım öğrencileri son teknoloji ekipmanlarla çalışarak gerçek dünya projeleri üzerinde çalışma şansını yakalar. Bu, öğrencilerin kendi projelerini başlatma ve inovasyon konusundaysa liderlik yapma becerilerini geliştirmelerine yardımcı olur. Politecnico Di Milano'daki İngilizce programlar yabancı öğrenciler için cazip bir seçenektir ve birçok lisans ve yüksek lisans programını kapsar. Üniversite aynı zamanda büyük bir araştırma odaklı kurumdur ve birçok buluş ve patente imza atmıştır. Sürdürülebilirlik konusundaki çalışmalarıyla da dikkat çeker. Politecnico Di Milano, İtalya'da birçok alanda ilkleri başaran üniversite olarak bilinir. Özellikle bilgisayar mühendisliği alanında öncüdür ve ilk çevrim içi bilgisayar mühendisliği lisans programını başlatmıştır. Ayrıca sürdürülebilirlik ve enerji verimliliği hakkında önemli araştırmalar yaparak çevreye duyarlı teknolojilerin geliştirilmesine katkı sağlamaktadır. Üniversite öğrencilerine dünya genelindeki deneyimlere kapı açar. Uluslararası öğrenci değişim programları ve çok dilli eğitim seçenekleri sayesinde öğrenciler farklı kültürleri tanıma şansını yakalar. Aynı zamanda bu sayede uluslararası bir perspektif kazanırlar. Politecnico Di Milano, şehir merkezine yakın geniş kampüsleriyle öğrencilere kolaylık ve erişim imkanı sunar. Milano, moda, sanat ve iş dünyasının merkezi olarak bilinir. Bu dinamik şehir öğrencilere unutulmaz bir yaşam deneyimi sunar.
Öğrenciler kültürel etkinliklere katılabilir, ünlü sanat galerilerini ziyaret edebilir ve İtalyan mutfağının tadını çıkarabilirler. Üniversite, öğrenci yaşamını desteklemek için bir dizi hizmet sunar. Kariyer rehberliği, staj imkanları ve burslar gibi çeşitli destek hizmetleri öğrencilerin kariyerlerini şekillendirmelerine yardımcı olur. Politecnico Di Milano Üniversitesi'nin mezunları dünya çapında saygın kariyer fırsatlarına sahiptir. Mezunlar dünya genelindeki önde gelen şirketlerde ve araştırma kuruluşlarında önemli roller üstlenirler. Bu prestijli kurumda eğitim almak sadece teknik bilginizi geliştirmekle kalmaz, dünya çapında tanınan bir eğitim almanızı sağlar. İtalya'daki birçok üniversite hakkında daha fazla bilgi edinmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.